Şimdi senden zihnini bir tür zihinsel manzara olarak düşünmeni istiyorum. Dünyada iki tür manzara vardır. Çok fazla bitki örtüsünün olmadığı, hayvanlarda çok fazla çeşitliliğin olmadığı bir çöl gibi çok az yaşam formuna sahip olanı, diğeri ise yoğun bir bitki çeşitliliğinin olduğu bir orman veya orman alanı gibi olacak ikinci bir ekosistem türü. Bu iki farklı ekolojik sistemde olan şey onların kendi kendini oluşturan dinamikler haline gelmesidir. Çöl gibi ölü bir ortam giderek daha tek düze bir hale gelir. Oysa ekolojik açıdan daha zengin çevre giderek daha çeşitli yaşam biçimleri oluşturma eğilimindedir. Zihnimiz de böyledir. Birçok farklı kaynaktan gelen her türlü ilginç düşünce ve fikirlerle dolu bir zihin geliştirebilmek, kendi kendini zenginleştiren ortamı oluşturabilmek en idealidir. Sıkılmakla ilgili en sık karşılaştığımız sorun dikkatimizi dağıtacak dış kaynakları aramamızdır. Sinemaya gitmeye çalışırız, video oyunları oynarız, partilere gideriz. Bunun anlamı dikkatimizi dağıtan ve eğlendiren bu dış kaynaklara bağımlı hale gelmemizdir. Yapmanı istediğim şey dışarıdan gelen şeylerle sıkıntını gidermeye çalışmak yerine kendi içinde heyecan duyabilmek ve kendini eğlendirebilmek için içsel kaynaklar geliştirmen. Sana çok hizmet edecek bu zengin zihinsel manzarayı geliştirmene yardımcı olacak olan da budur. Bu seni çok daha yaratıcı bir birey yapacak. Yapman gereken ilk şey yalnız kalma yeteneğini geliştirmek zorunda olduğunu anlaman. Bunu sık sık düşünmediğini biliyorum ama yalnız kalma yeteneği aslında son derece önemli bir yaşam becerisidir. Çünkü bunun anlamı yalnız olabilirsin ve aslında kendin hakkında düşünebilirsin. Hayatını, ne yaptığını, ne hissettiğini düşünebilirsin ve bu süreçte dışarıdaki kaynaklardan yardım almazsın. Yapabileceğin en önemli ikinci şey kitap okumak ve demek istediğim tarih ve biyografi gibi çok çeşitli kitaplar. Eski tarih, Antik Yunan, Antik Roma, Rönesans üzerine kitaplar okumanı tavsiye ediyorum. Dairende veya odanda kilitli bir zihinsel gezgin gibi olacaksın. Zihinsel olarak geçmişte tüm bu farklı zamanlara seyahat edeceksin ve kapana kısılmış gibi hissetmeyeceksin. Hapishanedeki insanların sıklıkla yaptığı şey budur. Hapishane kütüphanesini keşfederler ve küçük hücrelerine hapsolmuş olsalar bile zihinleri tüm dünyaya dolaşabilir. Bunun inanılmaz derecede özgürleştirici olduğunu düşünüyorlar. O manzarayı besleyebildiğin kadar çeşitli kitaplar okumanı istiyorum. Okumanı istediğim diğer şey ise sizi sakinleştirmeye yardımcı olacak felsefe kitapları. Stoacı filozoflar gibi yaşamı tehdit eden çok tehlikeli durumlarla mücadele vermiş yazarlar tarafından yazılmış kitaplar. 16. yüzyılda gerçekten tehlikeli bir vebadan kurtulan ve onun hakkında yazan büyük yazar Michel de Montaigne gibi ya da Viktor Frankl gibi modern yazarlar bir toplama kampında hayatta kalmasıyla ilgili İnsanın Anlam Arayışı adlı büyük bir kitap yazdı. Bu kitaplar büyük tehlike ve panik anlarında nasıl başa çıkacağın ve kendini nasıl sakinleştireceğin konusunda inanılmaz beceriler geliştirmene yardımcı olacak.
Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen düğmesine basmayı, abone olup zile tıklamayı unutmayın. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekanız organik olsun.